Bana Rorschach'ten bahset. Olur mu Walter?
Bana Walter deyip duruyorsun. Senden hoşlanmadım.
Benden hoşlanmadın demek. Peki tam olarak neden?
Şişmansın, zenginsin, liberal anlayıştasın. Rorschach'i mi tanımak istiyorsun? Sana Rorschach'i anlatayım. Bir kaçırılma olayını soruşturuyordum. Blair Roche, altı yaşında bir kızdı. O zamanlar gençtim. Suçlulara karşı fazla yumuşaktım. Yaşamalarına izin veriyordum. Bilgi almak için birinin kolunu kırdım. Kayıp kızın yerini öğrendim. Kızın orada olduğunu biliyordum. Ama etrafı aradığımda hiçbir şey göremedim. Sonra onu buldum. Katil geri döndüğünde hava kararmıştı. Zifiri karanlıktı.
Tanrım. Kim var orada? Kimsin sen? Kimsin? Aa, ne yapıyorsun? Sen de kimsin? Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun? Köpeklerimi öldürdün. Lanet olsun. Ne? O kızla bir ilgim olduğunu mu düşünüyorsun? Onu buldum. <laughs> Elinde ne kanıt var? Hiçbir şey.
Tamam. İtiraf ediyorum. Kızı kaçırdım. Onu öldürdüm. Tutukla beni. Ne? Tutuklasana. Ben yaptım diyorum işte, ben yaptım. Tanrı aşkına. Bak ben sorumluyum ahbap. Beni içeri al. Yardıma ihtiyacım var. Hayır yapma. Bunu yapma. Beni tutukla. Hayır. Hayır.
İnsanlar tutuklanır. Ha, köpekler öldürülür. Darbelerin sarsıntısından kolum sallanıyordu. Sıcak kan yüzüme sıçrıyordu. Walter Kovacs'tan ne kalmışsa o küçük kızla birlikte öldü. Ondan sonra sadece Rorschach vardı. O küçük kızı Tanrı öldürmedi doktor. Bedenini parçalayıp köpeklere atan kader değildi. Tanrı o gece yaptıklarımızı gördüyse bile umurunda değildi. Dünyayı böyle yapan Tanrı değil. Biziz.
Merhaba.